Allah Resulü aleyhissalatu vesselam, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyurarak bizleri Kur'an-ı Kerim öğrenmeye ve öğretmeye teşvik etmiştir. Kur'an-ı Kerim'in öğrenilmesi de oldukça kolaydır. Bugünkü Kur'an-ı Kerim dersimiz, açıyoruz kitabımızı, kutsal kitabımızı 552. sayfadan uygulama yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. En başta bakın Y harfi var. Üzerinde ötre. Y. Silin üstünü var. Önünde B var. Şeddeli. Şeddeli harf her zaman harekeli olur. İki defa okutur. Y, seb, bi, hu, lil, la, hi, ma, fis, se, ma, va, ti, ve, ma, fil, er, dil. Dat harfini burada lama bağlıyoruz. Cezimi var. Er, dil, me, li, kil. Burada kefle lamın bağlantısı var. Çünkü üzerinde cezim var. Cezim bir öndeki harfi kendisine bağlanır. Guddü, sil, a, zi, zil, hakim. Duraklarda durulduğunda bağlayıp durulur. Bakın ne kadar kolay. Böyle çerez yer gibi okudukça hem içimiz huzur doluyor hem de rahatlıyoruz. Hü, vel, le, zi, b, a, s. Harfin üzerinde olan işaretlere üstün deniyor. B, A, S.
Altında olanlara da esre. Fil, üm, mi, yi. Çünkü y'nin altında işaret var. Bir elif uzatılması gerek. Y, ne. R harfinin üstünü var. R. Sin'in ötresi var. Su, len iki üstün. Ne deniyor buna? Tenvin. Min, hüm. Yet, lu, a, ley, him. A, ya, ti, hi. İşaret olan harfler bir elif yukarı uzatılır. İşaret aşağı doğruysa aşağı doğru bir elif uzatılır. Bir elifin uzatma ölçüsü bir parmak kaldıracak kadardır. Ve, yü, zek, ki, him. Okurken acele yapmayalım. Ağır ağır, tane tane okuyalım. Ve, yu, al, li, mu, hü, mül, ki, ta, be, vel, hik, me, te, ve, in, ka, nu, min, gab, lu, le, fi, da, la, lin, mü, bin. Ne kadar kolay. Bakın böyle okudukça rahatlıyoruz. Hem okumamızı geliştiriyoruz hem de her bir harfine 30 sevap kazanmış oluyoruz. Rabbim bizden dua isteyen kardeşlerimizin dualarını kabul eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.